Şimdi gelelim asıl ana konuya arkadaşlar. Ana konu şu. Şimdi belli bir yerden sonra ne dedik? İlişki rutine bindiği zaman erkek geri çekiliyor, gizem kalmıyor. Buna ne yapacağız arkadaşlar? Şimdi erkek geri çekildiği zaman ve gizem kalmadığı zaman sizin yapmanız gereken şey, giderek ilgi azalıyor ya. Sistemi bir sarsmanız lazım. Yani mesela daha az görüşme talebi, daha az aramalar, telefona biraz geç cevap vermeler ama bunu yaparken tatlı tatlı yapıyor olmanız lazım. Şimdi o rutini çok iyi bileceksiniz. İki ileri, bak bunun adı şu. İki ileri, bir geri. İki ileri, bir geri. Bunu evlilik hayatınızda da yapacaksınız. Demin ne dedim? Şefkat, sevmek çok önemli. Ama bunu hep yaparsanız değeri kalmaz. Aramak, günaydın çok önemli. Bunu hep yaparsanız değeri kalmıyor ve erkek motivasyonu kaybediyor. Şaşırtın, gizem yaratın. Her gün merak ediyordunuz. Arkadaşlarıyla çıkınca arıyordunuz. Aramayın mesela. Ulan bu karı beni niye aramadı desin. Affedersiniz, bu kadın beni niye aramadı? O erkeğin dilinde vardı ya, bu kadın hep beni beni arardı. Niye aramıyor şimdi? Desin mesela. Niye beni ilgilenmiyor? Bazı şeylerde şaşırtmanız gerekiyor. Merak ettireceksiniz. Bu, bu önemli bir şey arkadaşlar. Ee, evliler de bunu yapacak. Ya karısı her gün onu güzellikle karşılıyorsa bir günde ay bugün şeyim diyecek. Ya da dışarı çıkacak, telefonunu açmayacak. Bir şey merak ettirecek. Bir şeyler şey yapacak. Ee, bu hayır dediğim şey değil arkadaşlar. Bu ben bugün Amerika'da da yapılmış bir yeni araştırmayı okuduğumda erkeklerin testosteron düzeyi de e, azalmaya başladığı için bu tarz durumları sıklıkla iki ileri bir geri durumunu hemen siz manevra olarak yapacaksınız. Küçük küçük manevralarla yapmanız gerekiyor. Hafif değişiklikler, hafif hayatınızdaki değişiklikleri yapıyor olmanız gerekiyor. Esra nokta com nokta tr'den alabilirsiniz arkadaşlar. Para gelsin diye. Bu arada oda kokularımız var. Ee, iş yerinize koyabilirsiniz, evin girişine koyabilirsiniz. Para gelsin diye yapacağınız şey. Auranızı yükseltmek için, evin içinde huzursuzluk varsa, eşinizle çok kavga ediyorsanız bunu kullanabilirsiniz. Ee, salonunuza kullanabilirsiniz. Bak Osman diyor ki erkekler de diyor ömür boyu yalnız kalacağım. Nasıl her şeyi yaptınız? Yatak odasındaki tutku ve ilişkiyi arttırmak için de kırmızı, içerisinde Hürrem Afro var ve amber var arkadaşlar. Şimdi evli insanla e, birlikte koku değil arkadaşlar. Koku, para gelsin diye koku değil. Bunun içerisinde bitkisel özler var. Biliyorsunuz geçmişten beri bitkiler, bitki bilimi kullanılıyor arkadaşlar. Bunları kullanarak mesela defne yaprağı yakıyorsunuz, üzerlik yakıyorsunuz. Yakmak iyi değilmiş, negatif enerji oluşturuyor. O yüzden içerisine özellik otu ve defne özleri koyduğunuz zaman onun yayılımı huzursuzluğu kaldırıyor. Bir şeyi yaktığınız zaman arkadaşlar, bir şeyi yakıyorsanız O defne, işte adaçayı, bu tarz şeyler evin içerisinde negatif enerji. Yani bunlar çok e, içerisine araştırmalar yapılmış. Onun için mesela defne ve üzerlik özleri var içerisinde. Onun için bunu salonunuza koyun. Bir şey yakmayın diye. Ben de artık yakmıyorum. Parfüm esay nokta com nokta tr'den, oda kokuları da oradan. Şimdi ne dedik? Ee, karşınızdaki kişiyi iyi dinleyeceksiniz. Anladığınızı göstereceksiniz ve ilişkilerde hafif dengesizlikler yapacaksınız arkadaşlar. Maalesef çok acı bir şey ama dengesiz insan, dengesiz kadın daha çok seviliyor. Çünkü o dengesizlik tekrar onu dengeye götürmek, tekrar o ilişkiyi eski haline götürmek için erkek çaba göstermeye başlıyor. O yüzden ara sıra dengesizlik yapacaksınız. Erkek, tekrar söylüyorum, kadın öyle değil o kadar. Bakın, kadın sevgiden, düzenden, ilgiden beslenir ama erkek düzenli ilgide çok fazla şımarıyor. Çok fazla ilişkinin değerini, hemen kadının değerini kaybediyor. Erkek, kadın hemen kaybetmez. Yıllar geçer, ona kötü davranılması lazım. Kadın daha bu konuda şey, şımarık değil. Ama erkek hemen şımarıyor. Aa, elde ettim, ben neydim oluyor. Onun elinden oyuncağını alıverin. Çünkü bir süre sonra aa, sizin ilginiz, şeyiniz çok sıradanlaşmaya başlıyor ve o size elde etme dürtüsü gittiği zaman heyecanı da azalıyor. Bir alıverin oyuncağını elinden. Çünkü erkek de sizinle oynuyor. Bak nasıl oynuyor biliyor musunuz? Bilerek yapıyor demiyorum buna. Erkek şu şekilde şöyle oynuyor. Bakıyor şimdi, siz kıskançsınız ya. Ha, diyor bu kıskanç, kadınları ka- takip ediyorum, kıskanıyor, onu yapıyor bilmem ne. Hemen sizden ayrılıyor, gidiyor kadın takip ediyor, kadınlara yürüyor, bilmem neler yapıyor. Sizin en gıcık olacağınız şeyleri yapıyor. Erkek biliyorsunuz hemen öyle yapar. Kadın bir çekinir bunu yapmaya. Erkek hemen aynısını yapıyor. Çünkü sizin zaaflarınızı biliyor. Bırakın alın zaaflarınızı da elinden. Bir, yani zaaflarınızı da bilemesin erkek. Ya bu ne oldu? Bu hiç böyle yapmazdı, merak ederdi beni desin. O yüzden erkekler birazcık oyuncu arkadaşlar ve sizin zaaflarınızı, zayıflıklarınızı öğrendiği zaman hemen bunu kullanıyor. Hemen sizi, yani bunu kötü niyet mi ney mi, o oyuncu tarafıyla sizi yönetmeye çalışıyor arkadaşlar. Erkeklerdeki dengesizlik daha yüksek çünkü kadın daha stabil ve düzen seviyor. Erkekte o sistem çok çalışmıyor arkadaşlar. Erkek bazen gelgit akıllı, sizin kadar detaylı düşünemediği için de bunlar arada farklılaşıyor. Şimdi yayını açtım, kapattım. Yoruldum da yoldan geldim. Birazcık soru cevaba devam ederiz. Yayını sonlandıracağım. Aslında çok fazla daha şey anlatacaktım. Cinsellikteki monotonluğu değiştirmek falan. Onu haftaya anlatırım. Gerçi haftaya da bayram. Yayını alamadım. Çok yayını almak istedim. Ee, Yayına çok hani şey e, almak istedim ama yayında problem var arkadaşlar. Instagram'dan kaynaklı bir problem var. O yüzden çok şey yapamıyoruz. Yoksa almak istiyorum. Bir susun, kim konuşuyor? Yoksa almak istiyorum. Acaba alsam mı? Deneyeyim mi şansımı? Bilek kullanabilirsiniz. Beyaz tenliyim, bilek buradan soru sorabilirsiniz. Beyaz tenliyim, bilek kullanabilir misiniz? Kullanın. İkisinin de afrodizyak özellikleri çok yüksek zaten. Hangisinin kokusunu beğendiyseniz beğendiyseniz kullanabilirsiniz arkadaşlar. Tanışma uygulaması hazır, biliyor musunuz? Biliyorsunuz bir tanışma uygulamam vardı. Size denk işte özellikleri seçecek ve size benzer kişileri bulacaktınız. Psikolojik olarak anlaşabileceğiniz kişileri. O kadar çok hani şeyle ilgilendiğim için bunu biraz beklettim ama uygulama açık. Uygulamayı yakın zamanda sisteme alacağız. Sizler de girip beğendiğiniz ya da belki hayatınızın aşkını bulabilirsiniz arkadaşlar. Erkekler de parfüm alabilir. Size rujumu göstereceğim. Nereye koydum rujumu acaba? Rujumu bulursam göstereyim size. Ağır değil parfümler arkadaşlar. Hafif yani e, güzel de kokuyor. Rujumu bulamadım. Yoldan geldiğim için kafamda vallahi. Ha, rimellerimi aldım, gösterdim size. Bak ne kadar mutlu oldum. Gittim kendime bir sürü rimel aldım arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bir sürü rimel aldım. Çünkü rimeli mutlaka bolca kullanın. Uzun kirpikler dişi özelliklerle ilgili. Arkadaşlar bakayım burada rujumu bulabileceğim mi? Bulursam size göstereceğim. Ama rujumu da bulamıyorum. Ha, burada bak buldum işte rujum. En sevdiğim ruj. Bir de kendime başka ruj da aldım. Rujda bu tonlar çok iyi oluyor. Bu neymiş? Hmm, Maybelline miydi bu ya? üç yüz yetmiş üç. Bak. Bir de biliyorsunuz maseter botoksu yaptırdım dedim. Aslında maseter botoksundan tedirgin oluyordum. Acaba yüz sarkar mı, inceliyor mu diye falan ama çok sıkıyorsunuz buraları, yapmak lazım bak. Cildime dokuz tohum yağı da sürüyorum. Onu da alabilirsiniz. dokuz tohum yağı da çok güzel. Bak rengi çok güzel bunun arkadaşlar. Heh. dokuz tohum yağı da bu. Elinizde ısıtıp yüzünüze, tüm vücudunuza sürebilirsiniz. Çok güzel nemlendiriyor. Bak ruju sürebiliriz. Ben ne yapıyorum? Rimeli bolca sürüyorum. Evet, bazıları ileride sarktığını söylüyor. Ama yani öyle bir şey yok aslında. Hani çok fazla yaptırmayın. Yani buralarınıza yaptırdığınız iyice tamamen küçültecek kadar yaptırmayın. Bence hafif hafif e, yaptırabilirsiniz. üç yüz yetmiş üç arkadaşlar. Rimel, ben bunu kullanıyordum ama şimdi bunları deneyeceğim. Size en güzeli hangisi? Çünkü benim kullandığım rimel artık tükenmiş arkadaşlar. Bu L'Oreal'in Unlimited'ını kullanıyordum. Ee, bunu kullanıyordum ama bu tükenmiş, artık yok. O yüzden bunu e, Şey, ben kirpiklerime yağ da sürüyorum. Bakım da yapıyorum. O yüzden uzun. Şimdi bunlardan deneyeceğim. Hangisi güzelse size söyleyeceğim. Ha, ruj da aldım. Bak. Neyi? Sisley'in rujlarını aldım. Göstereyim size beğenirseniz. Bu da bu ton. Bunu da beğendim. Bak bu ton benziyor. Hep ben bu tonları seviyorum. Bunu da göstereyim size arkadaşlar. Dur şunu biraz çıkarayım. Hmm. Şöyle göstereceğim size. Bu Sisley'in ama pahalı, bence bu pahalı gelebilir. Sadelik iyi de bu kadar makyaj yapacağız. İki rengini beğeneceksiniz. Bu daha parlak. Ve daha pembemsi. Benziyor aslında. Biraz daha pembemsi bu. Ama güzel bir renk. Hı. Daha hafifi. Bu da Shiseido'nun yirmi bir numara Rose Nomea diye. Shiseido'nun. Bunun da rengi güzel, fena değil. Ama e, bayağı pembemsi. Bakın çok tatlı bir renk ama çok pahalı gelirse bu Maybelline'de güzel yani. Bu da güzel. Bunun Shiseido markası. Beğendiyseniz şöyle göstereyim rengini. Ay, Shiseido değilmiş, pardon arkadaşlar, özür dilerim. Sisley'miş. Sisley, Shiseido değil. Sisley. Rengi güzel. yirmi bir numara. Fena değil. Renk aldı. Bence güzel. Beğendim. Rimeli de bol sürüyorum. Bir de bu göz kapaklarıma hafif şeftali tonları sürüyorum arkadaşlar. Allık da böyle. Bu mesela bu hafif bir makyaj. Ee, güzel bir renk oldu bak. Parlak bu. Beğendim. Kirpiklerime kendim yağla bakımlar yapıyorum. Yağlarım olduğu için yağlara çok ilgim var arkadaşlar. Yasemin yağını mutlaka yapın. Bakın ben her gün ne kullanıyorum derseniz yasemin yağını mutlaka kullanıyorum. Bir de Nioli'yi söyleyeceğim. Ha, oje de aldım kendime. Bak bunlar çok iyi kuruyormuş. Bu ojeden de aldım kendime. Zaten bu renkleri çok seviyorum biliyorsunuz. Bu green diye çok hızlı kuruyan bir ojeymiş. Kalıcı oje yaptırıyordum. Şimdi kalıcı ojeyi bir süre bıraktım çünkü e, kalıcı oje çok tırnaklarımı inceltti arkadaşlar. E, tırnaklarım bayağı inceldi. O yüzden şimdi kalıcı oje kullanmıyorum. Baksanıza benim çok semsertti tırnaklarım. E, Kalıcı e, oje bayağı incelttiği için şimdi normal oje kullanıyorum arkadaşlar. Şimdi bunun rengi çok güzel. Bunu bayağı severek kullandım. Ha, yasemin yağını mutlaka yapıyorum. Yani her kadının olması gereken hangi yağ derseniz yasemin yağı, aura, enerji ve insanların da üzerinde etkinizi yükselten bir yağ. Ee, sonra Hürrem Afro vazgeçilmezlik için bunu mutlaka kullanırım. Boyun iki yanı, göbek deliği etrafı, kasıklara. Bu yağı mutlaka her gün kullanırım. Tabii Nioli yağı o, o başka bir şey yani. Nioli yağı iç çamaşırına yıllar boyunca kullanmanız gerekiyor. Çünkü genital enfeksiyon, kötü koku, akıntılar hepsini engelliyor ve o bölgeyi saf dokusuna döndürüyor. Nioli yağı çok acayip ama gerçek Nioli yağı bulmanız lazım. Esay nokta com nokta tr'de şu an indirimde e, yapabilirsiniz. Nebahat abla tarağımı getirir misin? Getir. Şimdi Nioli yağı da iç çamaşırınıza damlattığınızda o böyle özellikle yazın mutlaka damlatın. Çünkü kötü kokular olabiliyor arkadaşlar. Normal terlemekten ve orası böyle sıcak olduğu için e, Nioli yağını, biraz da lavanta yağı, o da tutku ve haz arttırıyor. İç çamaşırınızda yapın, enfeksiyon olmaz. E, aynı zamanda e, günlük ped kullanıyorsanız pedinize damlatın. Eğer iç çamaşırım leke oluyor diyorsanız. Nioli yağı gerçekten çok iyi. Yani yıllarca kullanmışlar zaten. Günlük pedinize de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ben saç mayonezini alıyorum iki kaşık. Sonrasında göstereyim Nebahat abi. Saç mayonezi alıyorum. İçine badem yağı, avokado yağı karıştırıyorum. Saçlarıma sürüyorum. Bekletiyorum. iki saat sonra yıkıyorum. Yıkadıktan sonra saç mayonezini saçıma sürüp duruluyorum arkadaşlar. Çok iyi geliyor. Hem yağlarla da karışım yapabilirsiniz. Haftada bir. Sonrasında banyoya giderken böyle saçınıza sürün. Yarım saat önce normal tüm hepsine sürün. Sonra şampuanlayın. Sonra uçlara sürün. Lavanta yağı, bak ay bu çok hiç doğru değil arkadaşlar. Yok, lavanta yağı ilişkileri uzaklaştırır. Yıllarca Hürrem lavanta kullanmış. Lavanta yağını gidin internetten araştırın. Bakın insanlar biz bir şey size söylediği zaman, şimdi lavanta yağı çok etkili deniyor ya, dikkat çeksin diye hemen bir içerik hazırlıyor. Lavanta yağı ilişkiyi uzaklaştırır. Öyle bir şey hiç yok. Lavanta yağı öyle bir şey yok arkadaşlar. Neden biliyor musunuz? İzlenme alıyor. Çünkü e, aa, lavanta yağı herkes kullanıyor ya, meğerse böyleymiş diyerek aa, izlenme alacağı için yapıyor. Bakın böyle bir şey duydunuz mu? Yazın internete lavanta yağı faydaları, birbirine yakınlaştırır, cinselliği artırır. O kadar faydası var ki hiç uzaklaştırır diye bir tane bir şey yok. Ha, o zaman baktığınızda e, bakıyorsunuz ki e, olay bununla alakalı değil yani. Bir şey duyduğunuzda internette de e, araştırın arkadaşlar.
Böyle bak saçı ipek gibi yapıyor. Bak ki daha hani şey yapamadım, yoldan geldim. Bu kadar böyle ipek gibi yapıyor. Saç mayoneziyle bakımımı her yere götürüyorum. Yapın, içine yağlarla da yapın. dokuz tohum yağını da şöyle sürüyorum. Bakın onu da göstereyim. Böyle alıyorum elime. Bu ısınan bir yağ bu arada. Bak hemen ısındı. Yüzünüze, şimdi makyaj var diye sürmüyorum. Vücudunuza, dirseklerinize. Çok da güzel kokuyor. Böyle yüzünüze dokundurarak yapın. Saç mayonezini niye diplere sürmüyoruz? Hiçbir aslında bu tarz bakımları diplere sürmemek lazım. Çünkü dipleri çok yumuşatırsa hem saçınız baskılanır hem de böyle uçtaki dipteki saçları dökebilir bazen. O yüzden şey yapmayın. Fondötenimi göstereyim size. Aa, ben parlak fondöten kullanıyorum ama. Göstereyim mi fondötenimi? Fondötenim aslında yıllardır hiç değiştirmiyorum fondötenimi. Hem de cildimi besliyor. Vallahi fondöten bak. Kadın ne kullanacak? Fondöten, allık, şeftali tonlu far, rimel. En önemli şeyimiz bunlar arkadaşlar. Parfüm uzaktaki kişiyi de etkiler çünkü sizin auranızı da yükseltiyor. Şimdi bulamadım. Nerede benim şeyim? Ha, dur. Bu arada göz kapaklarına turuncu tonlardan sürüyorum. Bir tane şey buldum. Far paleti. Bak bunu alın, yanınızda da taşıyabilirsiniz. Bunu çok beğendim arkadaşlar. Bunu çok beğendim. Hem e, yanınızda da taşıyın. N Y X'in bunu. Bakayım. Ne yapıyoruz? Bak burada bir şeftali tonu var. Gördünüz mü? Bak bu şeftali. Bunu alıyorum ben. Şeftali tonu alıyorum. Bak. Böyle göz kapağını sürüyorum. Göz kapağınızı hem daha kalkık. Bak kaş arasını daha kalkık gösteriyor. Hem de bak böyle güzel gösteriyor. Baksanıza. Göz kapağınızı da daha genç gösteriyor. Düşük değil gibi. Sonrasında rimel sürebilirsiniz üzerine. Rimelleri aldım. Hangisi iyiyse deneyeceğim. Allıkları da yine şeftali tonunda yapabilirsiniz. Başka? Ha dur. Fondötenim bu. Shiseido kullanıyorum. Fondötende yıllardır Shiseido kullanıyorum. Bu e, lifting fondöten. E, lifting fondöten arkadaşlar. Bu fondöten hem cildi parlatıyor hem cildinizi de e, dinç gösteriyor arkadaşlar. Benimki yüz otuz numara. yüz otuz çünkü ben beyaz tenliyseniz yüz otuz çok güzel. Valla bana çok teşekkür edeceksiniz ha. Ben böyle güzel e, şöyle göstereyim. yüz otuz numara. Ben bunu kullanıyorum. E, ruju da demin aldığım, yani aslında hani bu uygun fiyatlı Maybelline'in üç yüz yetmiş üç.
E, bu da yeni aldım işte. Bu Sisley'in. Bu dudağıma şimdi sürdüğüm bu ben çok beğendim. Bu da dişilik için birazcık makyaj önerisi verdim. Ama çok konuştum ya. Gittik makyajlara daldık. Ne yapayım şimdi, rimel aldım değil mi? Şu rimellerden de beğendiklerimi hangisi çok güzelse e, size bunlardan e, şey yapacağım. Dikkat çekmek için ne dikkat çekmesi be? Makyaj gösteriyoruz. Dikkat çekmek istesem amuda kalkarım burada. Ne saçmalık. Parfümleri, yağları kullanıyorsunuz. Hepsi doğal içerikler. Şu an bayram indirimde. Sizleri çok seviyorum. Bakayım link oluşturup size atayım. Tamam mı, hangi makyaj kullanıyorum diye. Ee, ondan sonra hepsini link oluşturup atacağım. Ee, soru cevap da yaparız. Sonra yine sohbet ederiz. Biz de böyle kız kıza sohbet ediyoruz. Ne oluyor? Her şeye karışıyorlar ya. Bazıları da her şeye muhalefet. Ne olmuş yani kız kıza bir makyaj konuştuk, saç konuştuk diye. Hepsine link vereceğim. Sonrasında oda kokularımızı mutlaka alın. Çok güzel kokuyor be. Sadece koku değil, içerikleri de çok güzel. Ee, esay nokta com nokta tr'de indirim var. Sakın indirimi kaçırmayın. Parfüm yazın hele güzel kokmak çok önemli. Bunları mutlaka alın. Hepsini linkleyeceğim size. Makyaj linki bırakacağım. Alabilirsiniz. Sizi çok öpüyorum. Çok seviyorum. Kendi değerinizi bilin. Kendinizi sevin. Ha sabah dişi enerji söyledim. Sabah okşayarak başlayın kendinizi. Yasemin yağınızı sürün. Hürrem afronuzu sürün. Sonra okşuyoruz kendimizi arkadaşlar. Seviyoruz. Çok güzel bedenin var. Çok güzelsin. Her şeyin en güzeline layıksın. Ve seni seviyorum. Kendimi seviyorum. Okşayanlarınız olmayabilir. Erkek arkadaşınız ya da eşiniz çok sevmeyi bilmeyebilir. Siz kendinizi seveceksiniz ve beyninize bunu kazıyacaksınız. Sen sevilmeye layıksın. Tamam mı? Kendinize her gün bunu hatırlatın. Sizleri kocaman öpüyorum. Soru cevapta görüşürüz.